Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istikbal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki, düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda, bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini, hürriyet zevkini tattığı yerdir. Sürçülisan ettiysem affola. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca alkışlanırsanız sevinirim. Alkışlanması gereken şehitler. Onların önünde saygı eğiliyorum arkadaşlar.
Mesut kardeşimize tüm engellere rağmen hayat dolu olduğunu bize gösterdiği için, engellerin aşılamayacak kadar zor olmadığını, yeter ki hayata sarılalım ve kendimize inanalım, başaramayacağımız hiçbir şeyin olmadığını gösterdiği için teşekkür ediyorum ve ona bir Türk bayrağı hediye etmek istiyorum.